Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yazmanın modelini göstereceğim. Yazmamız bu şekilde çok hoş, çok güzel. Renkleri biraz birbirlerine yakın. Bunun için değişik bir örnek uygulamam gerekti. Şimdi hemen yaprağını göstereceğim. Şöyle bir göstereyim önce. Ön çalışmasını yaptım arkadaşlar. Şimdi buraya bir kirpik yapılıyor ve sonra bir kirpik daha yapılıyor. İkincisi, üçüncü ve dördüncü. Dördüncüyü biraz yüksek bırakacağım. Çiçeği onun üzerine yapıyorum. Şimdi 3 tane boş zürafa gideceğim. Sonra geri dönüyorum. Ve şu uzun bıraktığım kirpiğe bağlıyorum. Aynı noktaya tekrar düğüm atarak küçük bir kirpik daha bırakıyorum bu şekilde. Sonra aşağıya iniyorum. Yaprak şekli bu şekilde devam ediyor arkadaşlar hep. İsterseniz başka şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz aynen böyle de yapabilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize kalmış bir durum. Şimdi yaprağı bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 tane kirpik ve uzunca, sonra en üstte kirpik, sonra aşağı inip 2 tane ara kirpik koyuyorum arkadaşlar. Onlar da çiçeklerin küçük tohumcukları. Şimdi aradaki kirpiği göstereceğim. Dördüncüde geri dönüyorum. Biliyorsunuz artık nasıl olduğunu. Buraya bir küçük kirpik bırakıyorum. Ve bir tane daha bırakıyorum. İkili kirpik ve devam ediyorum arkadaşlar.
Dördüncü de dönüp aynen bu şekilde yapacağım. Şimdi hemen çiçeğe geçeyim. Efendim modelimiz bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Harika bir model oldu. Yazmaya çok yakıştığını düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi ipi tutuyorum. Burada bıraktığım bir yuvarlağın içine bağlıyorum. Şimdi buraya 4 tane aynı boyutta kirpik bırakacağım. Fazlalığı kesmem lazım. Arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Ücretsizdir. Memnun olurum. Yorum yapabilirsiniz. Değerlendirebilirsiniz. Ben böyle ince ince oyalar çekmeye devam edeceğim. 4 tane aynı boyda koyunca sonra 2 tane de bunlardan birazcık daha uzun kirpik koyuyorum. Üzerinin süsleri olacak arkadaşlar. İkisi de aynı boyda. Şimdi 4 tane daha aynı boyda kirpikle tamamlayacağım. Eğer yazmanızın tonları birbirine yakınsa bu model çok güzel oluyor. İçindeki açık renklerden kullanırsanız daha güzel görünüyor. Çünkü renkleri birbirine yakın yazmaların örnek göstermesi biraz zor oluyor. Her istediğiniz örnek olmuyor ona. Şimdi çiçeği tamamladım. Çiçeğimiz bu şekilde. Gelelim üzerinin süslerine. Şimdi iki tane bıraktığım uzunun birine bağlıyorum. Ve buraya küçük bir kirpik koyuyorum. Sonra tekrar yukarıya, tekrar aşağıya ve sonra tekrar yukarıya bağlıyorum. Çiçeğimizin tohum görüntüleri bu şekilde arkadaşlar. Ve çok güzel, çok yakıştı. Sonra diğerini.
Küçük bir kirpik bırakıyorum. Geriye dönüş. Tekrar aşağıya iniyorum. Ve tekrar yukarıya bağlıyorum arkadaşlar. Çıtı pıtı bir görüntü verdi ve çok hoş oldu. İşte bu şekilde. Şimdi aradaki tohumu da göstereyim. Sonra videomu sonlandıracağım. İki tane kirpiği bir araya topluyorum. Ve oraya 3 defa tohum işi yapıyorum arkadaşlar. Güzel oluyor, çıtır çıtır. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. En son sunumunu göstereyim. Şu şekilde arkadan bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Şimdi bir de önden göstereyim. Önden de bu şekilde arkadaşlar örneği. İnşallah beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.